LF'in 3 tık üstüne koymuş. Lensleri test ettiğimde tam o Ürgüp dokusuna uygun. Ne çok keskin ne de çok soft. Tam böyle istediğim görüntüleri yakalayabiliyordum. Yani İnsanlar birbirlerini dinlendirerek çalışıyordu.
Yük bölündü.
Öyle olunca insani şartlarını sete koyunca sen kimse de lensin ağırlığını konuşmuyor.
Abi çok şükür bak beni çağırdılar ha. Gidip anlatırım derdimi.
Gece gece hayrına çağırmazlar.
Çağırırlar abi, çağırmazlar mı? O yüzden tabak bile vermediler, yemeğe yazmadılar.
Selam Can. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi valla. Son projeni çektin. Gülizar Yol Ayrımı.
Evet.
Nasıl geçti?
Vallahi birazcık kısa bir set zamanımız oldu bizim ama iyi bir ön hazırlık yapmamız gerekiyordu. Yaklaşık 15 günde bitirdik işi. Kamera tercihim Alexa 35 oldu. Sırf 2 haftada çekeceğim için. 2 hafta çok kısa bir süre bir sinema filmi için. Ama birazcık art house tarzda bir sinematografi dili belirledik. Ön hazırlığını da birazcık yoğun yaptık. Senin de sürece dahil olduğun gibi.
Nasıl oldu? Ne kadar süre oldu bitireli projeyi? Şu anda kurgu aşamasındasın galiba.
Projeyi bitireli 2 ay oldu.
Hı hı.
Şimdi post prodüksiyondayım.
Hı hı.
Kaba kurgusu bitti işte. Daha onun işte müziği var biliyorsun, ses tasarımı var, surroundları var, color correction'ı var.
Hı hı.
Ya daha işimiz var aslında. Bir 2 ay, 3 ay işimiz var gibi duruyor. <laughs>
İyi. Peki kamera Alexa 35 ve Tokina lensleri kullandın.
Evet. Evet. Alexa 35'te ilk defa çalıştım. Tercih nedenim aslında ben hep kameraya şöyle karar veriyorum. Mekan ve senaryo. Senaryonun istediği aslında Alexa 35'e uygundu. Ama ben bir de Red denemek istiyordum ama Alexa 35'te testlerde gördüğüm deneyimler beni bu kamerayı tercih etmeye itti açıkçası.
Ne farkı vardı sence? Yani testte.
Yani Alexa 35'te şöyle bir şey gördüm. Lensleri zaten Doğan abinin referansıyla, Doğan Sarıgüzel'in referansıyla tercih ettim. Lensleri de test ettiğimde tam o Ürgüp dokusuna uygun. Ne çok keskin ne de çok soft. Tam böyle istediğim görüntüleri yakalayabiliyordum. Zaten ben Ürgüplüyüm, Kapadokyalıyım. Alexa 35'te şöyle bir fark var. Birincisi dinamik aralık. Reveal Color Science diye bir renk dilini bambaşka bir bilim haline getirmişler yani. O dataları RGB olarak çeviriyor ve çok düşük pozlamalarda bile sana doku kaybettirmiyor. Siyahları kaybettirmiyor.
Yani çok güzeldi kamera.
Biraz görsellerine baktım. Low light'lar çok fazla sahnelerim var orada.
Evet. Daha color aşaması daha var. RAW çektim. Birazcık sinema filmi olduğu için, eskide ışık şefi olduğum için o ışık döküpajlarını da sahneye göre, sahne sahne, sahnenin duygusuna göre parçalı ışıklar kullandık. Yani en aşağı 4 ve 6 kademe arasında background'la sahnem arasında ışık kademe farkı yaptık. Matematiksel hesabı çalıştık yani ışık şefimle birlikte.
Peki Alexa'nın başka modelleriyle çalıştın.
Evet, LF'le çalıştım, Mini ile çalıştım.
LF'le çalıştın. 35'in farkı ne? Gördün mü sahada bir fark gördün mü?
Sahada tabii ki de farkı aslında baktığın zaman kendi kodeklerinde yeni değişimler yapmışlar. Mesela renk LUT'lı çekebiliyorsun yani. Bir de Log S4 diye bir şey çıkarmışlar. HDR çekimde de çok aslında başarılı. Ben HDR çekmedim ama bunun testlerini de gördüm. Kamera da elimde olunca birkaç kendim test yaptım. HDR çekmek birazcık iyi bir ışık bilgisi de gerekiyor. Kademe matematik anlayışlı ışıklar yapmak gerekiyor. Aslında Alexa 35 dinamik aralık konusunda hani sensörünü de çok geliştirmiş. 4.6K 3.2 Open Gate sensörünü ben tamamen tam sensör kullandım. Aspect ratio'da sadece 2.39'a 1 kullanıp color'da kendim kaş atıyorum. Birazcık daha anamorfik lensle çalışmasak da anamorfik <laughs> oranı yakalamak adına. Yani biraz yedim ama şöyle söyleyeyim, kameranın beni 2 haftalık işte bu kadar rahatlatacağını tahmin etmiyordum ben. Gerçekten yani ARRI yani LF'in 3 tık üstüne koymuş.
O kadar.
Evet.
Uçluk üstüne çıkmışsınız.
Tabii tabii.
Peki ne olsaydı Red'i seçerdin? Ne olsaydı Alexa'ya döndün?
Şöyle Alexa Red'le ben birazcık daha hani o işi 3,5-4 haftaya çıkartabilirdim ama işi 2 haftada stabil tuttukları için ve iyi de bir iş çekmem gerektiği için Alexa 35'i bu anlamda en baş asistanım olarak kullandım.
Çok fazla slow'a da ihtiyacın yoktu galiba. Slow motion sahnelerin çok fazla.
Slow motion sahnelerim çok fazla, aslında bizim burada kullandığım slow motion'lar 48'lerdi. 48'e de çıktım indim yani.
Çünkü Red'de V-Raptor'da slow motion'da 240 kareler, 360 karelere çıkabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Red'i birazcık o imkanını çok fazla kullanıyorlar.
Ya ben o Kapadokya dokusunu Alexa ile, LF ile, Mini ile çalıştım. 35 ile çalışmamıştım. Aslında sinematografi olarak karar verme aşamasında biraz kararsız kaldığım dönem. Recce'ye gittiğim zaman ve senaryoyu iyice tamamen döküpe ettiğim zaman dedim ki beni burada en rahatlatacak kamera Alexa 35 yani.
Peki lensler?
Lensler umduğumdan fiyat <laughs> performansı yani umduğumdan çok iyi çıktı yani. Hani biliyorsun Sigma ile daha önce çalışmıştım. Güneşi Beklerken Simitçi diye bir drama filmi yapmıştım. 80'lerde anlatıyor. LF'le Sigma çok güzel gitmişti o siyahlığıyla falan. Bu Tokinalarla da ilk defa çalışıyorum. Baktığın zaman düşük ISO'da ve diyaframda da bozulma yaşamadığımızı gördük. Lens fiyat performans olarak gayet iyi ve benim istediğim hani Sigma'dan daha iyi şeyler çıkartabileceğimi gördüm orada. Zaten bir galiba 13-14 tane lensini aldım gittim senin. Hepsinden de memnun kaldım yani. Gayet işimi çıkardı.
Peki Tokinaları genelde ağır ve büyük buluyorlar. Bu da sette bizi yavaşlatıyor diyorlar.
Oh hayır canım. <laughs>
Ama senin setin çok hızlı bir setti. 2 haftada bir uzun metraj film çektin ve sen bunun dezavantajını yaşadın mı?
Evet.
Ağır olmasının.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Birincisi ben o şeylere çok gelmiyorum. Şöyle bir durum var. Her zaman sektörel bir anlamda. Yani lensin ağırlığından <laughs> kime ne yani? Şimdi şöyle bir şey var. Yani sen işe hizmet eden şeyi bulacaksın. Şimdi ben Kapadokya'da yazın çalıştım. Oraya tabii ki de Alexa 35'i tercih ediyorsam, 14 tane lens getiriyorsam kusura bakmasınlar, tek kameraya tek asistan değil, 3 tane asistanla çalışırım. Operatörü de rahatlatırım, asistanları da kendi işi. Bu insani bir durum yani, anlatabiliyor muyum? Hani burada lensin çok, bir de çok ağır bir lens değil bu arada yani, hani Master Prime kadar ağır değil.
Yani öyle, evet. Evet, öyle bir algı var Türkiye'de. Nedense hani Tokinaları aldık, çok büyüktü, çok hantaldı. İşte kamerayı, ama sen bir iş çekiyorsan zaten yani lens de çekeceksin, bunu da çekeceksin.
Yani Hollywood'da şöyle bir durum yok.
<laughs>
Panavision'ların o ağırlıkları falan adamlar yani. Yani çalışma gücünü insani durumlara getirdiğin zaman setini 2 haftada olsa iyi bir ön hazırlık yaptığın zaman yani 2 haftada zaten ben 140 dakika bir iş çıkardım ama full dekupajlı, tek planlı sahneleri biraz artı az çalıştım dediğim gibi ama insani güçte de bir kameram vardı, bir operatörüm vardı, bir DIT'm vardı, bir focus puller'ım vardı, 3 tane kamera asistanım vardı. Klaketçisi ve 2 tane kameraya giren. İnsanlar birbirlerini dinlendirerek çalışıyordu.
Bir yük bölündü.
Yani lensin ağır öyle olunca, insani şartlarını sete koyunca sen, kimse de lensin ağırlığını konuşmuyor. Yani 500 gram lafını yapıyoruz şu an, <laughs> bilmiyorum yani. Hani Supreme Prime'dan 500 gram, 600 gram ağır. Bu kadar yani.
Peki Sette yaşadığın, sana iyi ki ben bu lensi seçmişim veyahut da bu lensin şusu eksikti, şu da olsaydı diyeceğin sahneler var mıydı? Seni zorlayan sahnelerin var mıydı?
Yani beni ağır bir drama filmi olduğu için bu filmde beni açıkçası güzel götürdü yani. Hiç zorlayan bir sahnem olmadı. Beni daha çok zorlayan şey yapım oldu, <laughs> prodüksiyon oldu açıkçası, zaman oldu yani. İnsan daha çok şey yapmak istiyor. Yok, lenslerde hiç problem yaşamadım.
Peki kamerada?
Kamerada <laughs> asla hiçbir problem yaşamadım. <laughs> Yaşanır mı? Çok güzel yani. Seni de tebrik ederim bu arada. Buradaki oluşum çok güzel. Hani çok çok üstüne koymuşsun.
Çok sağ ol.
Burada gelip eventlerimizi GYD ile yapabiliyoruz. Testlerimizi çok güzel yapabiliyoruz. Sistemi buraya çok güzel oturtmuşsun.
Çok sağ ol.
Gelen malzeme de yani sıfır ve çok temizdi yani. Bu yüzden teşekkür ederim sana.
Ekipmanları olabildiğince temiz tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hatta her işten geldiği zaman kısa süreli işler bile olsa bir bakıma götürüyoruz, servisini yaptırıyoruz. Ekipmanları temiz tutmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. En önemli şeylerden bir tanesi, sen burada testlerini de uzun süre testlerini yaptın.
Evet.
Aslında kamerayla sahaya çıkmadan önce sen ne çekeceğini biliyordun, rekeni düzgün yaptın ve burada geldim ben bu ekipmanla, bu lenslerle ben bu işi çekeceğim dedin.
Evet, evet. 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 Zaten senin o lenslerini de biliyorsun, yönetmen vizörüyle götürdüm oraya. 3 gün 4 gün bir orada kaldım. Daha sonra burada testi yaptıktan sonra, çekim senaryomu da oluşturduktan sonra setten bir hafta öncesinde ben mekanlarda tek tek ışık şefimle mekanları, set amirimle mekanları gezdim. Ya bu iş tamamen kolektif çalışmayla bu şekilde çıkabilirdi. Yani biz gündüz sahnelerimizi gece sahnelerimizi ayırdık. Gündüzü gündüz çekmeye çalıştık bir de bu 2 hafta içerisinde ve gündüzü gündüz çektiğimiz zaman bizim hangi sahneyi saat kaçta çekeceğimiz ve güneşin konumlarına kadar bizde notluydu. Yani bunlar da aksamadı.
Bunlar da aksamadı. <laughs> Büyük şans ve başarı.
Yani aslında olması gereken şeklinde gidiyoruz yani. Bu dediğim gibi her konuştuğumuz konu aslında baktığın zaman hani insanlar lensleri tanıtırken demin bir soru sordum. Bunlar bana sen sorduğun için söylemiyorum. Sektörde konuşulduğu için biraz komik geliyor bana. Hani lens çok ağır mı hani? <laughs> Neden ağır? Hani bunu niye konuşuyoruz hani? Bu lensin distribütörleri bunu lensi tanıtırken hani yazarlar 1.4 kilogram ağırlığında. O tanıtımdır bilmem nedir. Yani 1 kilo lens olsa ne, 1,5 kilo olsa ne? Önemli olan performansı, önemli olan işe katkısı nedir yani? Lensin boyutları yani o kadar birbirinin afaki boyutları da yok, büyüklükleri de yani.
Peki sence Tokinaların şimdi sahada ve bunu Kapadokya'da kullandın. Çok daha yazın ortasında kullandın.
Evet.
Lensin karakteri de ne diyebilirsin?
Şimdi herkes böyle kafasında bir Cooke'un bir karakteri var, Sigma'nın bir karakteri var. İşte biri işte Zeiss derler maviye çalıyor, Cooke biraz sarıya çalıyor işte.
Ben onları da şöyle bakıyorum. Onlar teknik olarak söylenen şeyler birazcık aslında lensle görüntü yönetmeninin kamerayla lensle bağı. Ben sahneleri şöyle çekiyorum aslında bakarsan. Sinematograförlüğün birazcık da modeli o. Ben de o lens aslında baktığım zaman dramayı, ben dramada o lensle rahat hissettim ve drama çektim. Bana dramatik geliyor. Ama bu lensle başka bir kamerayla reklamda çekebilirsin. Doğan abinin çektiği gibi. Bu hissiyatla ne kullandığınla bağlı bir şey. Ben senaryo sahneyi çekerken gerçekten de bazen sinematografi dilinden çıktığımız yerler oluyor. Oyuncu sana öyle bir oyun veriyor ki pat bir açı doğuyor sana yani. Bambaşka bir fikir doğuyor. Bambaşka şeyler yapabiliyorsun.
Peki kamerayı ve lensi zorladığın sahnelerin var mı? İşte highlight'lardı, shadow'lardı, ters ışıklardı.
Çok fazla. <laughs> Çok fazla, inanılmaz. Şimdi doğal olarak 2 haftada ve drama filmi çektiğin için plan sekansların çok oluyor. Benim bir plan sekansım var. O sahne içerisinde gece başlıyoruz. Gece yavaş yavaş gün ışığı doğuyor. Şaryo hareketim var. İlker Aksum uyuyakalıyor. O şaryo hareketinden panterle kayıyoruz. O sırada güneş doğuyor üzerimize ve ayakta kalan kızı görüyoruz. Bir blok çektik. Ve bunun hazırlığı mesela ışık şefimle yaptığım hazırlık daha öncesinde konuşmuştuk. Öncesinde konuştuğumuz bile hazırlığı 2,5 saat süren bir ışık hazırlığımız vardı. Evin avlusunda çektiğim bir sahnem var. Bayağı da bir dramatik sahne. Orada bayağı bir zorladım. Yani gerçekten sahnenin içerisinde şaryo hareketi var. Her şeyin minimal olması gerekiyor. Teknik anlamda boş ver. Bir de highlightları, shadow'ları zorladığımız gece ışığını yaptık. Gece ışığını yaptıktan sonra o gece ışığını yavaş yavaş düşüp aynı anda güneş ışığının ufak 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 açılıp doğru zamanlarda gelmesi falan var. Bunları şaryo neredeyse hareketine kadar test ettik ve provalar aldık. Yani yaklaşık 6-7 provayı da aldıktan sonra o sahneye çıkardık ve mükemmel bir blok oldu yani.
Işık olarak gayet zor.
Gayet zordu ve O güneş, gece ışıklarının düşüşü ve güneşin doğumundaki arasında kalması gereken o ufak siyahlar bile gömülmeden Tokina, yani orada performansını Tokina'nın da biraz daha test etme fırsatım oldu ve kameranın da. Belki Alexa 35'in de çok desteği olmuştur lense. Gerçekten de öyledir. Alexa 35 de çok mükemmel bir kamera. Gerçekten doku kaybı yaşamadık. Çok iyi performans gösterdiler. O sahneyi bunlarla kurtarabildik yani. Bunun gibi gece sahnelerinde zorladığım ve silüet çektiğim bazı 48 kare planlarım var. Orada bile şahaneydi. Yani trailer'da da gördüğün geniş açı bir güneşle, yapay bir güneş yaptım. Güneşle oyuncuyu aramıza soktuğumuz zaman o ışığın hiç bize gelmediği bölgede bile siyahta kalan yerlerdeki detaylar muhteşemdi. Bir de üstünde color çalışıyoruz yani. Düşmesi gerekirken bazı şeyleri hala cam gibi görünüyor yani.
Ellerine sağlık. Peki sette herhangi bir LUT kullandın mı? Yoksa yani orada ne çektiğini görerek mi çektin yoksa bunları kurguya mı bıraktın?
Şöyle söyleyeyim, ben kurguyu, bu işin aynı zamanda supervisor'lığını yapıyorum sinematografisi hariç. Ben ön hazırlığı yaparken stillerle gittim. Color, sinematografi mood book yaptım. Nasıl kostüme bir moodlar bize veriyorlarsa, bir kararlaştırıyorsa. İşin sanatıyla, kostümüyle yaptığım toplantılarda bir stil belirledim. Kapadokya'ya uygun sinematografi stili belirledim. Filmlerden bazı kesitler, beklediğim sinematografide sonuçları gösterdim.
Sonuç.
Bunu aynı zamanda da Color System'le de paylaştım. Yani bir LUT'la çalışmadım. ARRI RAW Rec 709 gördüm ama zaten Color Correction, yani kurgu post production, Amerikanların bir lafı var, fix in the post. Yani gerek kalmadı benim orada, hani zaten ışığı da çok iyi bildiğimiz için ya o matematiksel ayarları biz sette zaten yapıyoruz. Color'a girdiğim zaman zaten RAW çekmemin sebebi de birazcık Color'da da rahat edebilmek. Yani ben onları LUT'lı çekmedim. Color'a bıraktım yani. Zaten orada bizim için basit, hemen indir kaldır.
<laughs> Olabildiğince data olduğu zaman elinde ona güveniyorsun.
Evet, evet.
Cihan, geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok naziksiniz hepiniz.
Görsellerinden biraz paylaşabilir miyiz videonun içinde?
Tabii canım, tabii tabii.
Tamam.
Paylaşabiliriz.
Tamamdır. Filmi de dört gözle bekliyoruz. Ben bir kurguna geleceğim, posta geleceğim diyorum.
Vallahi. <laughs> Ya ben de aslında işte dün 8'de akşam, ben biraz akşam çalışmayı seviyorum posta.
Bir türlü fırsat bulamadım ama en yakın zamanda
Sabah 5'te falan bitti. İşte buraya da 3-4 saat uykuyla geldim. Buradan da çıkıp tekrar posta gideceğim. <laughs>
Orada tutturamıyoruz işte. Biz gündüz çalışıyoruz, sen gece çalışıyorsun. Orada yanına gelemiyorum ama bir gün ya.
Yo, ben alışkınım 3-4 saat uykuya. Beklerim yani.
Çok sağ ol, ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok naziksiniz.